Hani Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört Pazar gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Süper Loto sonucunu anında aktaralım. Bu video özel bol bol like'larınızı, beğenilerinizi de bekliyoruz. Şanslı altı adet numaramız küçükten büyüğe şu şekilde sıralanıyor. altı, yirmi bir, yirmi dört, otuz üç, kırk üç, elli iki bunlar bizim şanslı numaralarımız. Bu numaralardan iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğüne ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunu kolon bedeli on liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin tutarlarını yine buralardan kontrol edebilirsiniz. Görüyorsunuz bir ile on arasından bir numara çıkmış. on yirmi arasından yok. yirmi otuz arasından iki numara var. otuz kırk arasından bir numara. kırk elli arasından bir numara. elli altmış arasından da bir numara var. Bu şekilde ekranda görebileceğiniz üzere bir dağılım olmuş. Yarın saat yirmide on numara, yirmi bir otuzda çılgın sayısal loto, salı yirmi bir otuzda tekrardan Süper Loto çekiliş sonucuyla karşınızda olup tüm numaraları teker teker sizlere aktaracağız. Süper Loto oyunu oynamak oldukça basit. birden altmışa kadar altı tane numara işaretliyorsunuz. Bu altı numarayı kendiniz işaretleyebildiğiniz gibi makineye de işaretletebilirsiniz. Bunun bilgisini paylaşalım sizlerle. Ee, Süper Loto oyunu çılgın sayısal loto birlikte en yüksek ikramiye veren iki tane şans oyunundan bir tanesidir. Ekrana görüyorsunuz hemen hemen dengeli homojen bir dağılışta olmuş. Bunu da bilgisini verelim sizlere. Bu videomuzda yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört Pazar gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm, e, sayılar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.